Boy, don't worry about the future, because we're living for the now.
Shutterstock Music.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle biliyorsunuz ki ilkbahar ve yaz makyajı yapmıştım. Ama esmerler için ilkbahar ve yaz makyajı yapmamıştım. Bugün esmerlerin makyajında mutlaka ama mutlaka yapması gereken tüyolardan bahsederek ilkbahar ve yaz makyajı yapacağım. Hazırsanız videoya geçelim. İlk önce bazımla başlayacağım. Bazım için Max Factor'ın Face Finity bazını kullanacağım. Elimin üstüne sıktım ve yüzüme dağıtacağım. Daha çok kuruyan bölgelerime uygulayacağım. Zaten cildim çok kuru. Üstüme de sürdüm hep. Şöyle tampon hareketlerle biraz da şöyle yedirerek sürüyorum. Esmer olarak yazdan nefret ötesi nefret ediyorum ya. Böyle bir şey olamaz yani gerçekten. Yaz geldi diye neredeyse ağlayacağım. Ten makyajımı yapıp daha en son göz makyajımı yapacağım bu sefer. Fondötenim için MAC'in Studio Fix fondötenini kullanacağım. Benimkisinin rengi N C yirmi. Ama bana koyu oluyor biraz. Bunu almaya gittiğimde şey istedim. Hani aldım, okey süper. Pompasını alabilir miyim dedim. Çünkü MAC'in ürünlerinde pompasını ayrıyeten alıyoruz. Kadın bana ne dedi? Pompası bitti. Ben bunu böyle nasıl süreceğim şimdi? Pompasının gelmesini bekliyorum. Şu parmağıma getirerek. Sonrasında fırçamla hemen dağıtacağım.
Move your body to the music.
Shutterstock Music.
Got them eyes so hypnotic.
Biraz boynuma da yayıyorum. Çok renk farkı olsun istemiyorum fırçadaki kalanları. Bitireceğim o yüzden. Bazımız ve fondötenimiz bitti. Daha sonra göz makyajına geçip geri kalan makyajımızı o şekilde tamamlayacağız. Far paletim ise Urban Decay'in Naked Heat paleti. Bunu içindeki fırçasıyla yapmaya çalışacağım. Bakalım gerçekten iyi sonuç alabilecek miyim? Ki fırçası gerçekten güzel görünüyor. Fondöteni zaten gelişi güzel gözlerime dağıtmıştım. O yüzden buradaki şuradaki ten rengini kullanarak gözlerimi ilk önce bir aydınlatacağım. Bunu gerçekten bütün hani esmerler değil herkese tavsiye ettiğim bir şey. Çünkü hani hiçbir far sürmeseniz bile, fondötenle dışarı çıksanız bile gözlerinizi çok aydınlık, temiz gösteriyor. Daha sonra buradaki suket rengini kullanıyorum. Katlanma bölgemi ilk önce ısıtacağım. Sizi biraz yakınlaştırdım beni daha net görebilmeniz için. Daha doğrusu farı.
Come on over, show me how.
A Figo rengiyle ısıtacağım. Bu arada ilk bunu kullandım. Sonra bunu kullandım. Şimdi ise bu rengi kullanıyorum. Tekrar katlanma bölgeme bu sefer fazla dağıtmadan sadece şuralarını. Karıştırma fırçamla karıştırıyorum şuralarını. Kaşıma kadar çıkmayacağım bu sefer, merak etmeyin. Daha sonra hemen yanındaki Asis rengini kullanıyorum. Çok koyu bir mor.
Fire burning through my senses. Your love is melting over me, and
Shutterstock Music.
Şurasını karıştırıyorum.
I got nowhere else I wanna be.
Love Blow rengiyle katlanma bölgemle birlikte bütün gözümü karıştıracağım.
Nautic. So show me, show me how
Ve daha sonra göz kapaklarıma Scorch Hat rengini uyguluyorum.
rush, yeah, show me, show me how to feel that body high with your skin on fire, yeah.
Shutterstock Music.
Move your body to the music, to the beat.
Shutterstock Music.
Kaş altımı aydınlattım ama şurasını tekrar karıştırıyorum çünkü bir kesiklik olsun istemiyorum. Rimelim için L'Oreal Paris'in Paradise Extatic rimelini uygulayacağım.
Shutterstock Music.
Geçtik ten makyajımıza. Gözümüzü şimdilik bıraktık. Urban Decay'in All Nighter Concealer'ını uygulayacağım. Bilmiyorum, belki önceki videolarımda gördünüz mü? Daha önce bunun bir de fondötenini uyguluyordum. Ambalajları her şeyi aynı. Sadece bu böyle minicik hali. O yüzden o kadar tatlı ki. Benimkisinin rengi Light Warm. Altımı temizlemek adına şöyle gelişi güzel uygulayacağım.
Boy, don't worry about the future, because we're living for the now.
Süngerimle dağıtıyorum hemen.
Don't care about the rumors, so come on over, show.
Bir şey yazmış bana. Gizem, arka planını değiştir artık, çok sıkıldık. Her dakika arka plan mı değiştireceğim ben peki? Daha bunu, bu daha bu bir ay olmadı. Daha sonra Benefit'in Complexionista şunu.
Arkadaşlar bu içinde hem highlighter'ı, hem kontür ve pudrası, hem de concealer'ları olan bir palet. Burada bronzerları, pudrası falan hep Benefit Hoola'nın. Concealer'larını daha önce denemedim. Ben direkt Hoola Light'la göz altımı sabitleyeceğim. Daha sonra Benefit Hoola'yla da kontür yapacağım.
Wanna dance with you forever. I got nowhere else I wanna be.
Allık için Urban Decay'in Illuminated Highlighter'ını kullanacağım. Ama çok koyu bir highlighter. O yüzden ben allık olarak kullanıyorum. Hemen far paletimi elime alıp içindeki He Devil rengiyle göz altımı uygulayacağım. Ve alt kirpiklerime tekrar maskara uyguluyorum. Ben şimdi buradaki highlighter'ı da deneyeceğim bu arada. What's Up highlighter'ını deneyeceğim. Bu kremsi bir highlighter. Şöyle fırçamla alacağım. Bölgelerimi uygulayacağım. Beğendim ben. Ve yanındaki toz highlighter'ını üstünden geçeceğim. Bir şey diyeceğim. Bayıldım. Gerçekten. Benefit'in THEY'RE REAL Big Sexy Lip Kitleriyle. Bunun içinde dört tane var. Hangisini uygulayacağım konusunda biraz kararsızım açıkçası. Ama şunu uygulayacağım. Baktığım kadarıyla bunu uygulayacağım. Zaten diğer videolarımda kullanacağım için diğer renklerini şu an merak etmenize gerek yok yani. Diğer makyaj videolarımı izlerseniz mutlaka karşılaşacaksınız. Ben şimdilik Last Rose Beyond Sexy rengini uygulayacağım. Damla şeklinde arkadaşlar ve
Because we're living for the now.
üstü koyu, altı ise açık.
Don't care about the rumors. So come on over, show me how you move your body to the music.
Wet n Wild Mega Color'la kaşlarımı sabitleyeceğim hemen yukarı doğru. Son zamanlarda kaşlarıma bir şey uygulayamıyorum. Çünkü zaten yoğun oldukları için uyguladığım an çok kapkalın, kocaman bir kaşla karşılaşıyorum. O yüzden bir şey uygulayamıyorum kaşlarıma. Ve makyajım bitti. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer makyajımı beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Ve beni sosyal medya hesaplarımdan da takip etmeyi unutmayın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Esmerler, size bu makyaj çok yakışacak, emin olabilirsiniz. Çünkü siz zaten güzelsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Forever. I got nowhere else I wanna be.